Merhabalar sevgili arkadaşlar. Burası Milas Muğla bölgesinin küçük bir köyü. Ee, kıymetli abim Eşref Şekerli sayesinde böyle bir reygras otuyla tanıştık. Ama Allah bin kere razı olsun. Bu Kasım ee, dört Kasım ekimi şu anda ilk biçimimizi yapacağız. Allah izin verirse. Havalar da gayet güzel. Ee, ben bu ottan çok memnunum. Ee, bilmiyorum yanlış anlaşılır mı ama benim öbür tarlalarımda e, yonca dahi vardı. Belki yoncayı dahi azaltıp sadece bu ot ekmeyi düşünüyorum. Bu benim ilk denemem. Biraz acemiliklerimiz oldu mutlaka. Ama e, Eşref abinin bilgileri ve desteği sayesinde biz böyle güzel bir e, ota kavuştuk. İneklerimiz de duacı bizim için. Biz de onlar için tabii ki. Benim normalde mesleğim yat kaptanıyım ama hayvancılığa olan aşkımdan dolayı bu işlerden vazgeçemiyorum. Sanırım çok az kaldı bu işi tekrar ele almaya. Köyde zaten eşim, küçük aile işletmemiz var. Eşim zaten yeterince hayvanlarımızla ilgileniyor. Artık diyorum ki onu da yalnız bırakmamanın zamanı geldi. Allah izin verirse tamamen reygras ile mutlu inekler, reygras ile ucuz hayvancılık düşünüyorum. Her şey için çok